Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Diyanet Radyosu'nu dinleyen değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin güzelim hallerinden bir halini Ebu Hureyre radıyallahu anh bize şöyle anlatıyor. Çok acıkmıştım diyor Ebu Hureyre. Evden çıktım ve yol üzerinde oturdum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana geldiğinde ben Peygamber Efendimiz'e bir ayet sordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gülümsediler. Ve sonra Allah'ın peygamberi bana, "Ya Ebu Hureyre, haydi bakalım bize gidelim." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim hali pürmelalimi hemen hemen bütün boyutlarıyla anlayıvermişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlaki çizgilerinden bir tanesi son derece misafirlerine düşkün olmasıydı. Allah'ın kullarını misafir etmekten büyük huzur duyan bir peygamberimiz vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hıranur mağarasında ilk vahiy gelmişti. Hatırlayalım. Estağfirullah. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan Rabbin adıyla oku ve diğer ayetler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyin gelişinin ne olduğunu tamamıyla kestiremedi. İlk defa böyle bir olayla karşı karşıyaydı. Telaşlandılar, Hıranur mağarasından hane-i saadetlerine telaşla ve süratlice geldiler. Hane-i saadetlerine girdiklerinde Hazreti Hatice annemize "Beni örtünüz, beni örtünüz" dediler. Hazreti Hatice annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir örtü örttüler. Peygamber Efendimiz sakinleşince başından geçenleri annemize bir bir anlattılar. Sonra da kaygılı olduklarını, kendisine garip bir şeyin olabileceğinden kaygılandıklarını dile getirdiler. Hazreti Hatice annemiz ise mahzun olma, kaygılanma. Allahu Teala kesinlikle seni muhafaza eder. Zira sen hep doğruyu söylersin.
Sen akrabalarına düşkünsün. Sen komşularına düşkünsün. Sen muhtaçlara, yoksullara yardım edersin. Sen mazlumlardan yana tavrını koyarsın. Ve sen misafirlere çok düşkünsün. Böylece Hazreti Hatice annemiz bu denli güzelliklerle donanmış bir kula olumsuzluğun isabet edeceğini kabullenmiyor. Böylesi bir güzel insana, güzel kula Allah'ın korumasının olacağını adı gibi çok iyi biliyor. Peygamberi de en güzel belgelerle, en güzel dayanaklarla teselli ediyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genç arkadaşları Ashab-ı Suffe'ydi. Bir bakıma İslam'ın ilk üniversitesiydi. İslam'ın ilk öğrencileri gibiydi. Her yemek vakti geldiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 4 kişinin kaldırabileceği kadar büyük bir kazanla yemek pişirtirdi. Öğle vakti geldiğinde yemekler yapılmış olurdu. Ehl-i Suffe gelir, İslam Üniversitesi'nin bu güzel ve asil öğrencileri öğle namazından sonra yemeklerini yerlerdi. Bu bir bakıma şu anlamada geliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hane-i saadetlerinde misafir eksik olmazdı. Hatem-i Tayi anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle ilk kez beraber olduk diyor. Beni evine götürdüler Peygamber aleyhissalatü vesselam. Odasında bir tane minder vardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam bana minderi takdim ettiler. Ben de kendileri otursun diye ısrar ettim. Ama peygamber bunu kabul etmediler ve mindere ben oturdum. Hatem-i Tayi daha sonra diyordu ki, vallahi bu kral değildir. Zira hiçbir kral bunun yaptığını yapmaz. Kralların bir makamı olur. Kralların saltanatını ifade eden bir konumu olurdu. Peygamber ise onlara hiç benzemeyen hayat tarzı onlardan tamamıyla uzakta bir hayatın sakiniydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor Hatem-i Tayi bana izzetlerde bulundu, ikramlarda bulundu. Daha ilginci ise Habeşistan'dan bir heyet gelmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hane-i saadetlerine götürdü bu misafirleri. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de tatlı bir telaş, tatlı bir heyecan vardı. Heyete bizzat kendileri hizmet ediyorlardı. Sahabe-i kiramsa şöyle demekten kendilerini alamıyorlardı. Ey Allah'ın Resulü, müsaade buyurun da biz hizmet edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şerefli arkadaşlarına şöyle diyordu. Onlara ben hizmet edeceğim. Zira onlar benim arkadaşlarıma misafirperverlik yapmışlardı.
Efendimiz hiç unutur muydu? Efendimizin arkadaşlarından bir grup Habeşistan'a hicret etmişlerdi. Habeşistan sakinleri ise Efendimizin arkadaşlarına otav oldular, mekan oldular, misafirperver oldular. Yıllar sonra ise Habeşistan sakinlerinden bir heyet Medine-i Münevvere'ye geldiler. Efendimiz için tam anlamıyla bir fırsattı bu. Onların dün yapmış oldukları iyiliklerine karşı Peygamberin iyilik etme, güzellikler sunma zamanı gelmişti. Dolayısıyla heyecanlıydı. Tatlı bir heyecanı vardı. Dostlarına hizmet edenlere Peygamber can paralayarak hizmet ederdi. Arkadaşlarından bile yardım almak istemezdi. Dolayısıyla öyle derdi. Onlara ben hizmet edeceğim. Zira onlar benim arkadaşlarıma misafirperverlik yapmışlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyordu. İnsanlara teşekkür etmeyenler Allah'a şükredemezler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefli arkadaşlarının Ebu Hureyre radıyallahu anh bize şunu anlatıyordu. Bir misafir gelmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen hane-i saadetlerine haber gönderdiler. Yemek hazırlansın buyurdular. Evden az sonra bir haber gelmişti. Hanede, evde sudan başka bir şey yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına seslendi. Kardeşinizi bu akşam kim misafir edebilir? Medineli müminlerden biri, müsaade ederseniz ya Resulallah, ben misafir edeyim, benim misafirim olsun. Efendimizin gül yüzleri tabak tabak açıyordu. Misafir edecek, imkanı bulunan bir mümin kardeşleri vardı aralarında. Medineli mümin misafiriyle beraber hanesine gittiler. Evde yemek var mı diye hatununa sordular. Hatundan aldığı cevapsa ancak çocuklara yetebilecek kadar diyordu. Medineli müminse hatununa şöyle sesleniyordu. Çocukları uyut. Misafir eve girince ışığı da söndür. Sofraya oturalım, biz yemeyelim ama yiyor gibi yapalım. Böylece misafir karnını iyice doyursun. Ve aynen dedikleri gibi yapmışlardı. Çocuklarını uyutmuşlardı. Işığı söndürmüşlerdi. Sofrayı kurmuşlardı. Onlar da yiyor gibi yapmışlardı.
Ama yeselerdi misafiri doymayacaktı. Bunu da biliyorlardı. Yiyor gibi yaptılar ama yemediler. Muhtemelen çocuklarıyla beraber kendileri aç ama misafirlerini tok yatırdılar. Tanrı misafiri der ya Anadolu insanı. Tanrı misafirinin Anadolu insanında ve peygamber ikliminin asil insanlarında, hayatlarında bambaşka bir yeri vardı. Bunu bir fırsat bilirlerdi Allah'a doğru gidişte. Allah'ın rızasını kazanışta Allah'ın kullarına hizmet etmeyi bir değer olarak bellemişlerdi peygamberlerinden. Sabah olmuştu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medineli müminle karşılaştığında ona şu müjdeyi veriyordu. Bu gece misafirinize yaptığınızdan dolayı Allah hoşnut oldu, Allah memnun oldu buyuruyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem misafirlere çok düşkündü. Ondan öğrenen şerefli arkadaşları da misafirlerine çok düşkün, misafire düşkün bir gönül sahibiydiler. Peygamberden ve şerefli arkadaşlarından bize sarkansa bu çizgiyi gücümüz nispetinde devam ettirebilmekti. Dostlarımıza, akrabalarımıza, Allah'ın kullarına hizmet etmeyi, hele hele misafire hizmet etmeyi cana minnet, cana can katan bir olgu olarak anlamamız lazım geldiği öğretiliyordu bize. Peygamberin bize öğrettikleri asil hayatın ta kendisiydi. Dünya ve ahirette abat olacağımız ana esaslar, ana çizgilerdi. Efendimizin öğrettiklerini hayatına büyük ölçüde uygulayabilenler en bahtiyarlarıydı. O bahtiyarlardan olabilmek dileğiyle esen kalın, hoşça kalın değerli kardeşlerim.
Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.